Bugün size cüzdanınızı ağlatmadan kulaklarınıza bayram ettirecek bir kulaklık getiriyorum. Hem fiyatı uygun hem performansı yüksek. Kısacası cüzdanla performans arasında bir dostluk hikayesi yazmaya geldim. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cevat. Umarım keyifler yerindedir. Teknoloji dünyasının en yeni ürünlerini incelemeye devam ediyoruz. Bugün Preo M S otuz yedi çift sıfır A N C kafa bantlı kablosuz kulaklığı inceleyeceğiz. Eğer kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bu kulaklığın hayatınızı nasıl kolaylaştırabileceğine hadi bir bakalım. Evet, kutumuzu şöyle jelatinini açıyorum. Şu şekilde. Evet, kulaklığımız bizi karşılamış oldu. İçinden başka neler çıkıyor bir bakalım. A U X kablosu, bir de şarj kablosu içinde bulunuyor. Şu şekilde. Başka da bir şey göremedim derken tak çıkar mikrofonumuz hemen fırladı. Çok yönlü bir kablosu var içerisinde, şarj kablosu. Type-C şeklinde şarj ediyor. Hızlı şarj olmasını sağlayacaktır bu da. Mat bir görünüme sahip bu arada. Aynı zamanda gayet de hafif. Bir kulağıma takıp denemek istiyorum. Bakalım nasıl. Şimdiden dış sesi etkiledi. Bir de tak çıkar mikrofonundan bahsetmek istiyorum. Oldukça işlevsel. Diyelim ki gamersınız, oyun oynamayı çok seviyorsunuz. Takıyorsunuz, hemen arkadaşlarınızla iletişim kurabiliyorsunuz. Veya oyun oynadıktan sonra müzik dinlemek istiyorsunuz. Çıkardıktan sonra istediğiniz gibi kulaklığınızı müzik dinleyerek de kullanabiliyorsunuz. Çok efsane aslında tak çıkarı. İstediğinizde yanınızda taşırsınız, istemediğinizde yanınıza almayabilirsiniz. Bir de şöyle mikrofonlu olarak takalım. Nasıl durduğuna bir bakalım birlikte. Şu şekilde. Şöyle ayarlamasını da yapabiliyorsunuz.
Yakıştı ha Cevat.
Teşekkür ederim Orçun. Kulaklığımız bu şekilde. Hoş bir görünüme sahip ve aynı zamanda tekrar söylemek istiyorum, çok işlevsel bir e, mikrofona sahip. Şimdi teknik detaylara bakalım. Bu kulaklık A N C aktif gürültü engelleme özelliğiyle dışarıdaki sesleri engelleyerek sizi sadece müzikle baş başa bırakıyor. Örneğin sabah işe giderken metrodasınız. Etrafınızdaki konuşmalar, telefonlar, trenin gürültüsü, Preo A N C'yi taktığınız anda hepsi yok oluyor. Diyelim ki dış ortamda toplantı yapıyorsunuz. Mikrofonumuzun E N C özelliğiyle dış ortamdaki sesleri almadan karşı tarafa sesiniz net gidiyor. Bir de A N C özelliğiyle dış ortamdaki sesleri almadan siz de sesleri net olarak duyabiliyorsunuz. Bu kulaklık elli saatlik batarya ömrüyle tam anlamıyla bir şarj canavarı. Düşünün, hafta sonu uzun bir yolculuğa çıktınız ve yanınıza Preo'yu aldınız. Yolda müzik dinlemek, podcastler arasında geçiş yapmak, bir iki film izlemek istiyorsunuz. Bu kulaklıkla tüm hafta sonunu şarj etmeden geçirebilirsiniz. Hatta A N C açıkken bile otuz beş saatlik bir pil ömrü var. Yani gürültüden uzak uzun yolculuklar için biçilmiş kaftan. Genellikle iki kulaklık olsun isteriz.
Gaming için ayrı, günlük kullanım için ayrı. Bu kulaklıkla aslında ikisini de tamamlamış oluyoruz. Oyun modu ise tam bir gamer dostu. Çünkü oyunda milisaniyelerle yarışıyorsun. Hiçbir şekilde gecikme istemezsin. Rakiplerine karşı büyük avantaj sağlamak istersin. İşte bu kulaklığımızda düşük gecikmeli oyun modu sayesinde oyun seslerini anında duyup rakiplerinizi alt edebilirsiniz. Mesela arkadaşlarınızla bir Battle Royale oynuyorsunuz. Düşman seslerini önce siz duyup avantajı elde edebilirsiniz. Premium kulaklıkların özelliklerini bulundurmasına rağmen fiyat performans bir ürün. Tekrar tekrar söylüyorum ama gerçekten böyle. A N C özellik denilince pahalı bir kulaklıkmış gibi geliyor. Ancak Preo ile bu algı tamamen kayboluyor. Kulaklığımızın süngeri gerçekten çok yumuşak ve harika. Mesela uzun telefon görüşmelerinde veya toplantılarınızda oyun oynarken hiçbir şekilde kulaklarınızı rahatsız etmeyecek süngerlere sahip. Özellikle gamerlar için veya dış ortamdaki koşullara bağlı olarak terleme yapmaması da çok güzel bir avantaj bence. Aynı zamanda burada kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Orçun'un kafası mesela büyük, buna göre ayarlaması gerekecek diye düşünüyorum. Evet, şu şekilde taktım. Gayet rahat hissediyorum kendimi. Kendi sesimi duyunca da bir hoşuma gitti. Ayrıca şu pamukçuktan da bahsetmek istiyorum. Kafanızın üst tarafını rahatsız etmeyecektir. Uzun süre kullanım için bence gayet hoş. Çünkü o rahatlığı ben hissettim. Kulaklığımızın katlanabilir özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Bu kulaklık çantanızda yer kaplamadan taşınabilir ve gün boyu müziğin tadını çıkarabilirsiniz. Son bir ekleme yapmak istiyorum. Tekno Garanti sigorta paketleriyle Teknosa'dan aldığınız ürünler artık güvence altında. Ürünlerinize üç yıla kadar ek garanti, iki yıl elektrik arızaları, rutubet ve tozlanmaya karşı koruma sunuyoruz. Ayrıca bir yıl boyunca kazayen kırılma ve sıvı temasına karşı koruma avantajıyla içiniz rahat olsun. Hasar karşılama, ücretsiz tamir veya evde tamir gibi hizmetler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz sizleri mağazamıza bekliyoruz. Ben de Adana M bir mağazasına bekliyorum. Bugün fiyat performans harika bir ürün inceledik. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak detaylı özelliklerine ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi ürünleri incelememi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Hoşça kalın.